Allah'ım şöyle sağlam bir şey çıkarsın.
Oo, otuz ya otuz üç.
otuz üç. Bayağı bir...
Bilmiyorum ki ne bu?
Ne?
Tamam, gir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Papaz Kim'de oynayacağız.
Hayır, oyunun adı pis.
Kayıp. Bunun amacı ne o zaman? <laughs> Bunun amacı ne?
Mal.
Ama amacımız bu mu?
Mal.
Evet.
Cezalı, Cezalı şey
Cezalı.
Tamam
hmm, rulet.
Şat kar rulet.
dur ya. Hadi sen gidelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir dakika, bir dakika dur. Abi.
Lan ya dur.
Two thousand years later.
Evet merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, cezalı Rus ruleti oynayacağız. Bakalım papaz kimde çıkacak? Ee, Eren mi, Emircan mı, Uğur mu yoksa diğer Emircan mı? Bakacağız. Ama bugün kesinlikle ben kazanacağım. Hadi bakalım.
Kazanan.
Çift olanlar.
Çift olanlar.
<clears throat> Maşallah.
Adam kaç tane oğlum, bu da kaç tane indirdi
Hani bu ne lan?
Başlayalım.
ya.
Hep bana aynı şey geliyor.
Çok heyecanlıyım.
Tamam mı?
Evet bakalım.
Tamamdır abi, devam.
Kim neyi
Evet şimdi.
Tamam.
çekecek?
Eren sen benden çekeceksin.
Ben mi çek? Tamam.
Evet.
<laughs> Besmele çekiyor.
Şimdi.
Var mı aynı?
Var mı aynı?
Tamam.
Tamam.
Oğlum sen buna gösterme lan, bakma ha.
Papaz neydi lan?
Hayır abi.
Papaz neydi?
O
Papaz neydi lan?
Abi.
ondan çekecek.
O benden çekecek.
Papaz neydi?
Tamam.
Abi
Çek,
Papaz neydi?
oyun.
çek Emircan.
Papaz neydi?
Abi oyun.
Doğru doğru.
Papaz var ya öyle K harfi işte.
Karışmadı mı?
Devam et.
Ben senden çekeceğim.
Papaz işte.
Ya a**ına koyayım ya.
Abi oyun karıştı.
Abi karışmadı ya. Aynı şeyi anlatıyoruz, yapıyoruz.
Devam ediyorsun oğlum sen ya.
Yine karıştı diyorsun ya.
Hayır abi karışmadı ya. Ben senden çekeceğim. Sende eksik kalacak. O da senden çekecek. Çekersem biterim.
Kaç tane? Kaç tane kart indirdi adam.
E bittin zaten ki sen.
Onun onun
Aynısını bulmam lazım değil mi?
Kesin ben içeceğim ya. Midem bulanıyor.
Al Emircan. Emircan'ın tek kalmış.
Böyle çek. Bitti mi?
Ha.
Bitmedi abi.
Al alayım.
Oha ya.
Yok abi ya, kimde ne kart varsa var ya gelmiyor bir türlü.
Buyur abi. Çok karışık.
Hay anasını ya.
Hadi.
Çek.
Abi fena kilitlendim. Bitti mi lan?
Bitti.
Devam.
Bitti mi?
Oh
Ben bu sefer
Hayda.
be.
Eren'den çekeceğim.
Oh be.
Yok.
Abi tutmadı ya.
Hadi ben seni biliyorum. <laughs> Şuraya bak bakın, gözünden anlaşılıyor.
Abi sorun oluyor bu sefer.
Ya abi var ya bir üç var. Elimde oluyor, çekiyor, sonra başka diğer üçü geliyor ya.
Niye böyle dönüyor değil mi? Emircan çek.
Çek baba.
Of.
Hadi bit lan. Hadi biri, biri
Abi şaka mı ya?
Yine mi bitemedin?
bitsin istiyorum artık. Al lan iki tane.
O o piti piti. Ananı satayım ya.
Ben şimdi benden çek.
Ben buna kakaladım mı lan? <laughs>
Neyi? <laughs>
Eğleniyoruz artık.
Onu...
Şimdi kim sen çek.
Çekeceksin abi. Alihan abi tuttur artık ya.
Ya Allah'ını ben içiyorsam da bitse de içsem bir şey.
Onu satayım ya.
Abi ya.
Çek.
Emircan sen tuttur artık.
Hah be.
Oh be.
Aman abi.
Öyle şükür.
Oh.
Şimdi sen bittin değil mi?
Evet.
Şunu çaldınız abi.
Evet bitti.
Ya bu, bu da bitecek ya. Bitmedi mi? O zaman bunu ver. Ha, ben de bittim. Oh, sıramı saldım.
Abi tuttur tut.
Sıra ikinizde.
yüzde elli şans. yüzde elli şans.
Abi çekersen
Dur şimdi. Ben senden çektim, sen bundan çekiyorsun.
Çek çek Eren, Eren'den çek.
Aynen, ben te, ben tek olduğu için
Tutturursan.
yüzü aynen ikinizin de öyle abi.
yüzde elli yüzde elli şansım var.
Hadi.
Papazı çekersen onun da papazı çekme şansı var.
Geçmiş olsun.
Bitti.
Ah, bitti lan.
Eren'de kaldı.
Amına koyayım.
<laughs> Bitti.
Eren'de kaldı.
Ya papaz elimde patladı.
Oğlum öyle bir koydun ki papaz dedim ne attı bu.
Aha.
Hadi.
Şimdi rulet.
Evet. Şimdi geldik karışımlarımıza.
Bakalım.
Papaz elimde patladı arkadaşlar.
Hadi hazır mısın? Çeviriyorum.
Kendi kaderini kendi belirlesin. At.
Allah'ım.
Sağlam bir şey çıkarsın.
Oo.
Hadi.
Kırmızı on bir.
otuz üç.
Siyah otuz üç.
Siyah otuz üç.
Siyah otuz üç.
Burada.
Ha, o ne lan?
Evet.
Tuzlu su mu?
Evet.
Tuzlu su mu lan?
Oğlum ama bayağı bir...
Şansa bak.
Bilmiyorum ki ne bu?
Ne bileyim lan, kokmaz ki.
Getir bakayım.
Ya tuzlu su ya şekerli
Bu ne lan? Kokmuyor.
Ben bakayım gel.
su.
Çek kafanı.
Kokmuyor ki. Kesin tuzlu su.
Hadi.
Tuzlu sür abi.
Bir de sağlam tuz koymuştuk ona.
Ne oldu lan?
Al avradını.
Oğlum gel kameradan çıkma lan. <laughs> Ölecek çocuk kamerada öl bari.
Aa, of, ciğerlerimde hissettim.
Neymiş? Şeker mi su mu?
Tuzlu su. Ee.
Yine iyisin. Tuzlu su geldi.
Oğlum bana gelmesin hiçbir şey ya.
Ha neler var orada ya.
Su alabiliyor muyuz?
Bir dakika bak.
Yalnız iyi karıştıralım. Hepsi şimdi çift çift geldi ya.
Karıştırdım abi.
Su mu alabiliyoruz?
Çok mu kötü?
Of, ciğerlerim yandı ya.
Su verelim mi ya? Bilmiyorum.
Tamam.
Topluluk ne derse.
Bir yumurtadan içerse.
E, kendine gelirsin, bir şey olmaz ya.
Yok su yok ya, cezası bu zaten, su yok ya.
Aynen.
Aynen, su yok. Su yok.
Veremem ben çek. Hadi sen öyle durunca ben bir tırsıyorum ya. <laughs> Sen de bir şey.
On, onda olabilir.
Aa. Son iki tane kaldı ha gençler.
Abi ya şaka mı ya?
Hala tuz hissi var ya dudaklarımda.
Sanki bana patlayacak gibi hissediyorum ya.
Gel.
Kesin sendedir o da.
Ben bu bu sefer
Ya da sen gördün.
Yok ben bir şey görmedim de.
ben bu sefer ben bu sefer içersem
Abi bana patlarsa çok kötü ya. Ben bunların yani birkaç tanesinde emeğim var.
Ha.
Çok kötü ya.
Anana gitmiş ya. Dokuz mu kim oldu lan sen?
Ver.
<laughs> Olabilir sen. Bak.
Devam.
Alev abi çek.
Ya.
Bu böyle diyorsa var ya kesin buna çıkmayacak ha.
Ver.
Ha.
Oh.
Kırdı kırık.
Oh. Oh. Sonunda.
Vay ya.
Attın mı?
Sizde.
Verdi. Yok abi verdim <laughs> kurtuldum ya.
Susana man, vallahi salak bu çocuk ya.
Oğlum niye söylüyor?
<laughs> Bak çocuk heyecanlandı şimdi.
Hayır küfür edeceğim şimdi, gerizekalı ya. Verdim kurtuldum diyor mal ya.
<laughs> Hayır dinle verdim.
Al. Sen de.
Hadi geriliyor musun?
Aa.
Gerilmiyorum desem yalan olur.
E senden sonra bana geliyor zaten. Uzaktayken iyiydi yine. Allah hangisini alıyor?
Şaka mı ya?
Herhalde. Şaka mı?
Çum mu aldın? <laughs>
Ya harbi.
Ya.
O küp bana lazım. O küp bana lazım. Abi küp alma abi.
Okey okey.
Küp burada.
<laughs> Okey var ya dünden beri başından beri geziyor anasını.
Ya aldım lan şunu.
Gel abi.
Hani ver de bir çocuk ya.
Gittim ben.
Değil mi? Ah be.
Ver.
Çek ver.
Yine kurtuldum ya.
Hmm, abi ben
Ah.
<clears throat>
Ver abi. Sen bunu
Getir bakalım, getir.
alırken çevir bari.
Bitti. Bitti. <laughs> Yine kurtuldum.
Ver.
<laughs>
Ananı avradını.
ananı çıkamadım.
Hep iki kaldı abi.
Abi ben yiyeceğim ya.
Kendi de bakmadı şimdi anlayamıyorum.
Ben de bakmadım.
Şimdi sen bundan çekiyorsun. Yapma.
Bittim be. Allah.
Aa,
Aha.
Yap.
lan yine mi Eren lan?
Oh.
Yazık lan.
Lan yine mi Eren lan?
Oh çok.
Ben de
Bittim ama.
<laughs> Vur abi lütfen, hadi vur abi.
Oğlum çok korktum ya.
Oo.
Uğur abi izin verirsen ben çevirmek istiyorum sana gelen şeyi.
Lan şerefsiz her seferinde solu çekerdi.
Abi yine ben içeyim ya. Yine ben içeyim ama.
Ben çeviriyorum bu sefer Uğur abininkini.
İç ama ben içmekte iç ne olacak? Ver lan.
Allah'ım inşallah.
Eren.
Abicim ben seninkini ben çevireyim. Sana cezayı ben yerim.
Sana öyle ben atacağım ya.
Tamam bırak çevir.
Belki uğursuz gelir giden ne atar.
Oğlum niye atıyorsun adamı
Kötü çıkarsa saymam.
Abi.
Oo.
Seninkini ben yapayım bekle. Bakalım ne gelecek.
Seninkini ben yapayım ya lan.
Kırmızı on bir.
Ya dur bir yok.
Siyah on bir geldi be.
Siyah on bir.
Burada.
Pas çıkarsa yok muydu?
Burada.
O ne lan?
Ne bilmiyorum artık.
Ketçap su.
Ay bu ne lan?
Buna bir şey söyleyeyim mi?
Ketçap.
Ketçap su, altında tuz var abi.
Ketçaplı su, tuz. İyi ya, bir şey değil o zaman.
Ne iyi bir şey değil lan. Amına.
Bence ondan sonra bir şey söyleyeyim mi? Ketçaptan başka şeyler de var gibi ha.
Abi ketçap su, tuz.
Sirke suyu olabilir belki.
Bir kokla istiyorsan.
Kokmuyor ki.
Acılık.
Ketçap kokuyor lan.
Acılı ketçap.
O zaman ketçap.
O zaman dik abi.
Abi o içilmez ya.
Ketçap, su, tuz falan, sirke falan da olabilir ha, limon.
Yok lan sirke yok herhalde.
Çek o zaman. Abi idman yapıyorsun resmen ya,
Tuz var.
Abi hadi.
çek.
Fondip.
Fondip ya, fondip.
Ya.
Ay.
Ay.
Yarasın be.
Yalnız tuzlar biraz altında kaldı ama neyse.
Of.
Ne abi dibini mi yalayayım?
Abi şimdi çok sıkıntı. Şimdi Alihan abiye vereceksin Emrecan.
Lan salça tadı var ya.
Ama iyi karıştıralım ya.
Tamam.
Hepsini biz mi içeceğiz?
Oo, oh, bu ne? Dünya var.
Bir kart azaldı ya, o yüzden ayıklanıyor hemen.
Nasıl ayıklanır abi ya? Elimde kaç tane bir şey var ya. Ha şurada varmış lan.
Ben ne ne olduğunu unuttum. O kadar fazla var ha.
Üç tane bıraktım. iki, dört, altı kaldı.
Hani çok kötü ya. Bir şey içince var ya sıçıyor.
Emrecan sen benden çekiyor. Yok.
Bir de bir saniye hemen çekeceğim. Bir saniye.
Alihan abi çekiyor. Alihan abi mi çekiyor?
Ben Emircan'dan çekeceğim.
Ali abi çekecek.
Zaten şu ayıklamaları silerim ya. Buralar çok bazen şey oluyor.
Bittin. Yeter.
Eren yaşıyor mu?
Emircan.
Şimdi Ali abi hemen çekiyor.
Aynen.
Yok lan sen ondan çek.
Yok sen benden çek, şey sen Emircan'dan çekiyorsun.
Sen de dokuz. Sen de dokuz değil mi?
Ben de senden çekiyorum.
Ben senden çekiyorum.
Aynen. Şey ben de Emircan'dan çekiyorum, pardon.
Evet. Şunu ver abi.
Hisseden var mı? Kimde patlayacak?
Ben de patlamayacak çünkü bittim ben.
Hadi ya sen çok iddialı konuştun sen de.
Valla ben de patlayabilir, evet ben çok iddialı konuştum ya.
Ben mi çekiyorum? Sen çek.
Yo, ben çekiyorum ya.
Pat! Ben çıktım abi.
Aha geldi.
yüzde elli şansım var benim şu an.
Evet.
<laughs> yüz elli şansı var. O piti piti sayıyor.
Abi kartların saklı çünkü renk belli oluyor.
Yok
Tamam bir dakika o zaman.
Yani vurmuyor mu?
oradan vurmuyor. E, göremiyorum ben bir şey.
Tamam bir saniye. Al kardeşim.
Ha şimdi gel bakalım.
Abi ben de merak ediyorum ha. Ben de bilmiyorum şu an yerini. Direkt aç masaya vur.
Hazır mısın?
Devam.
Tamam devam devam. Hala devam ediyor şans.
Devam devam. Devam hadi abi. Devam. Sen de karışık alem seçecek.
Ali ya. Ali ya sen mide de hiç iyi değil lan. Hemen kusarsın ha.
Vur masaya vur. Vur masaya vur.
Direkt bence kameraya göster abi.
Oh!
Hayır ya. Şans abi cidden.
Aynı hesap oldu.
Bittim.
<laughs>
Bu sefer abi bu sefer ama seninkini ben çevireyim Alen abi.
Oh be ah!
Ya da, ya da Uğur abi çevirsin.
Ya oğlum bırak şimdi.
Uğur abi sen çevir.
Al Ali kendi topunu kendi.
Abi kendi yapan kendi çevirmesin. Öyle bir şey karışık değişik oluyor ya.
Oğlum adamın kendi şansı. Ne? O adam bıraksın
Tamam.
Fark etmez.
bilyesini ya.
Çevir.
En berbatı bana gelecek şimdi bak.
Ya ortada kaldı lan.
Bir daha at.
Ortada kaldı abi.
Al tekrar.
Bir daha at.
<laughs> Lan sirke. Bu ne lan?
on üç.
Onu çekmedik mi biz?
on üç.
Siyah on üç. Aha burada.
Sirke abi sirke bu.
Ulan. Yok lan elmalı soda.
Bakayım abi.
<laughs>
Bakayım abi bakayım.
Şansa bak.
Ama iç- içine koymadın mı sen?
Harbi bir şey koymadınız mı abi içine?
Elmalı soda.
Abi e, ka- karıştırdık.
Sade elmalı soda. Arkadaşlar bakın. <laughs> Bu kadar şeyin içinden elmalı sodayı aha da böyle içerim işte.
Hadi bir fazla.
Bitti arkadaşlar.
Canım çekti ya. Soda yok mu ya?
Abi ya şaka mı? Yine mi adam da, ama sen ceza almadın. <laughs> Oynayacaksın.
Ne ceza aldım işte abi, ceza
Ceza.
Aldı oğlum çıktı o sonuçta.
işte.
İkimiz mi kal oynayacağız?
Aynen. Al.
Ha. Böyle cezaya can kurban.
Şimdi on başlıyor ben başlayacağım. Ben onda onda eksik var.
Kim bir tane verdi? O başlıyor o zaman. O senden çekiyor.
O mu çekiyor?
Hangisini çıkar sizce?
Bence
Saltabaş.
bence Saltabaş tamamen kaybedecek oyunu.
Abi her çektiğimiz yarayacak ki.
Nasıl yarayacak?
İşte artık en sona kalacak işte. Zaten öyle.
Her çektiğim yarayacak.
En son ikide zaten şey. Keşke bu kadar kart atmasın.
Bir tanesi hariç.
Çekiyor.
Ulan o, o kadar karttan onu buldu gitti.
Bak şu an ben de bilmiyorum nerede olduğunu.
Çek.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Dört tane mi bu şu an?
Evet. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Dört, dört tane mi ne ya?
Papaz hariç mesela.
İçmeyeceğim demiştim.
Oo.
İçmeyeceğim de.
Ya dur daha ne
Evet, yüzde
Bir dakika abi.
içmeyeceğim dedi de.
elli yüzde elliler geldi. Çek bakalım.
Bilmiyorum nerede.
Aa.
<laughs> Oğlum yavaş koy lan, döktüğünü.
<laughs>
Hadi sende sıra. Var ya bence içecek gibi geliyor.
Oo. Bana
Abi ben içmeyeceğim.
Cezayı
da öyle geliyor
Ben
kabul et.
ama şunu şuradan bir alalım da.
içmeyeceğim. Ben ben içmeyeceğim. İddialı konuştum dedim ben size içmeyeceğim diye. Ah.
Saltavaş içiyor.
Oo.
Bir de öyle bir açıyor ki kameraya.
Ya abi. Bak bak. Çekti.
<laughs>
Gel.
Abi ben içeceğim. Ben
Bu
Adamlar çekiyor nasıl.
içeceğim.
sefer ben de abi. Bu sefer eminim abi. Bu.
<laughs>
Abi şaka mı?
Ya abi cidden.
Oo. Hadi bakalım Emircan.
Bir söyleyelim hangisini çekiyor. Yok ben sonra gelirim. Bir söylesek daha iyi.
Vallahi Emircan salta başta patladı.
Hadi bakayım. İçmem diyen içiyordu.
Aa bu yamulmuş ama öyle anladı ya. Baksana yamuk ya.
Ya geç onu oğlum. E, yamuksa almasaydın.
<laughs>
Abi papaz yamuk bak.
<laughs>
Vallahi göster kameraya.
Hadi hadi. Hadi.
Ne ala yerdeyken.
Ağlama. Artık geçti.
Biz mi atalım bilyeyi şimdi?
Aynen yani biz attık.
Eren aslında Eren.
Ben çeviriyorum.
Ben atayım ben.
Tamam Eren olsun. Eren'e
Eren
Al hadi.
verin abi.
çe- Aa, çeviriyorum.
Eren, Eren çok yedi. Eren belirlesin bari.
Çevir.
Boş çıkarsa bir daha çevireceksin ha.
on iki siyah.
Abi yumurta gelmesin, sirke gelmesin. Her şeye razıyım.
on iki siyah.
Sirke gelsin.
Allah'ım şuna saçma bir şey gelsin.
Şu ne?
Gelmesin abi, ben iğrenirim onlardan ya.
Yumurta sarı.
otuz altı
otuz altı.
Altı.
kırmızı.
O çıktı sanki.
Aha burada. Bu ne arkadaşlar?
Oğlum.
Limonlu
Abi limon suyu.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Limonlu.
Ha.
Sadece şeker ya da tuz.
Limon suyu lan.
Ulan şeker
Limonata lan.
Ödül gibi, ödül gibi bir şey herhalde.
attırdın.
limonata.
Limon suyu lan.
Tuz var ama içinde bunun abi.
E, var daha şey.
Tuz mu?
Yine diğerlerinden iyidir, ben sana söyleyeyim.
Tuz mu şeker miydi lan o?
Bilmiyorum.
Şeker atmıştık ya.
Tuz var abi. Ama öyle kötü değil yani tadı.
Tuz mu var kanka?
Limon limonlu su ya, bir şey değil.
Tuz var.
Yani şeyli şey işte.
<laughs>
Tamam başka?
Churchill gibi bir şey ama.
Emircan nasıl vurdum eline? <laughs>
Devam mı?
Devam etmek
Churchill lan bu.
Abi şunu değiştirin, bu yamuk.
istiyorsanız bir, bir daha oynayalım, fark etmez.
Abi ben küserim, abi kusarım bununla ya.
Abi yamukla ne alakası var?
Abi oradan anladım ben çünkü.
Nasıl yamukla anladın lan? Adam böyle koyuyor.
O eğim, eğimli, eğimli. <laughs> O yüzden anladım.